Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Siyasette turp muhabbeti bitti. Telef muhabbeti başladı. Başlatan da turp muhabbeti olduğu gibi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Adalet Kalkınma Partisi grubunda bu CHP'liler siyaset, bu Cumhurbaşkanlığı yolunda hevesiyle siyaset yolunda girdaba katılıp telef oluyorlar dedi. Telef tabii hayvanlar için kullanılan bir deyim, hoş bir deyim değil ama işte siyasette de kullanılıyor. Ona gelmeden önce size bir borcum var, onu bir ödeyeyim. Dün bir çağrıda bulunmuştum, bir duyuru ve çağrıda bulunmuştum size. Demiştim ki bu yayınları ben size adeta bir tür köşe yazısı formatında, haber analiz formatında yapıyorum. Yani bütün konulara değinmek yerine bazı konuları birer ikişer cümle özet halinde verip bir konuya yoğunlaşıyorum. Bu da olabildiğince de 10-15 dakika arasında tutmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin vakti değerli. Herkesin vaktinin değerli olduğuna inanıyorum. İşte bazı izleyicilerimiz kahvaltı sofrasında, bazıları akşam yemeğinde, bazıları yola giderken, işten dönerken filan dinliyorlar. Onların da vakitleri sınırlı. Ama bazı izleyiciler de daha uzun, diğer bağımsız yayıncılık yapan, YouTube'da yayıncılık yapan meslektaşlarım gibi daha uzun, yarım saat, 45 dakika, bir saat program istediklerini söylüyorlardı. Ben de size sormuştum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel yanıtlar geldi ve çok sayıda yanıtlar geldi. Yani hani kamuoyu yoklaması yapan istatistik şirketlerini, anket şirketlerini kıskandıracak kadar çok yanıt geldi. Çok teşekkürler. %90 böyle devam et diyor arkadaşlar. %90. Yani yorumlara siz de bakabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra özel durumlarda, belki bazı hafta sonları, belki bazen hafta içinde de olsa özel durumlarda daha geniş, daha detaylı yayın yapma şeyi de ortaya çıkıyor. İhtiyacı da ortaya çıkıyor. Bunu da karşılayacağım. Yine sizin istekleriniz doğrultusunda oldu bu da. Ha bir şey daha var. Bir de sağ olun, aboneliklerinizle destek veriyorsunuz. Beğendiğinizde beğen tuşuna basıyorsunuz. İşte şu tuşa. Ondan sonra ama bir de katkıda bulunan abonelerimiz var. Çok teşekkürler. Yani o katıl tuşuna basıp orada ekstradan bir abonelik desteği veren şeylerimiz, abonelerimiz, izleyicilerimiz var. Hepsine çok teşekkür ederim. Onlara ayrı bir sözüm vardı. Dedik ki başta bu katkı veren abonelere, ek katkı veren abonelere özel de yayınlar yapalım. Bir süre yaptım fakat gündem nedeniyle bunları biraz aksattım. Şimdi onlara da başlayacağız. Yani ek bir katkı verenlere bir küçücük bir ayrıcalık tanıma sözümü de yerine getireceğim. Şimdi gelelim günümüze. Birkaç tane konu başlığı vereceğim. 18 tutuklama daha geldi. Ekrem İmamoğlu davasından aralarında İSKİ Genel Müdürü Şafak Baş'a var ki hastaneye kaldırılmış durumda. Murat Ongun'un eşi gözaltına alınmıştı. Gözlem Ongun, o da ev hapsi verildi.
Şey tartışması devam ediyor. Murat Kurum, Şehircilik, Çevre, İklim Değişikliği Bakanı, Kanal İstanbul gündemimizde yok dedi. Günlerdir biz ne konuşuyoruz o zaman? Günlerdir ne konuşuyoruz? Sazlıdere Baraj şeyindeki bölgesindeki inşaat ne anlama geliyor filan, böyle işte ucu bucağı görülmeyen, nereye vardığı belirmeyen köprüler yapılıyor, onlar niye yapılıyor filan, bu sorular var. Bir başka size vermek istediğim şey de Merkez Bankası fonlama faizini %48.8'e, %49'a yakın çıkarmış. Bu çok enteresan, rekor bir seviye sayılıyor. Çünkü Merkez Bankası'nın daha yeni açıkladığı politika faizi %46, kendi açıkladığı faizin üstünde fonlama faizi veriyor. Bunun bir tane anlamı var. Nakit paraya ihtiyacı var hazinenin. Nakit paraya ihtiyacı var kamunun diyelim. Ondan sonra bu da onun göstergesi. Gelelim şu hani Turp muhabbeti, telef muhabbeti meselesine. Turp muhabbetinin olduğu gibi telef muhabbetinde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başlattı. Adalet Kalkınma Partisi grubunda konuşurken dedi ki şöyle bir şey var. Şimdi akıllarınca bize meydan okuyorlar diyor. Hani Özgür Özel meydan meydan geziyor ya. Şehir şehir geziyor. Şimdi örneğin bugün derken 30 Nisan işte Başakşehir'de bir miting yapacak. Adalet Kalkınma Partisi seçmeninin çok yoğun olduğu bir yerde. Hafta sonu Konya var. 1 Mayıs yarın Emek ve Dayanışma Günü, İşçi Bayramı. Orada Kadıköy'de sendikalarla, bir grup sendikayla beraber olacak. Bütün bunlar da rahatsız ediyor ama diyor ki aklınca bize meydan okuyor. Ya insan önce bir aynaya bakar. İnsan önce bir kendini ölçer, tartar, sigaya çeker. Senin siyaset seviyen, bırakınız bizi, herhangi bir şehrimizin herhangi bir mahallesindeki parti temsilcilerimizin bile fersah fersah gerisinde diyor ama aynı konuşma içinde daha ilerleyen bölümlerinde kendi AK Parti teşkilatına hani ciddi bir fırça var. Daha önce biliyorsunuz gidin kapı kapı dolaşın filan diyordu. Demek ki o olmuyor. Ondan sonra işte kendinize çeki düzen verin, bu gidişle gidişimiz iyi değil filan diyor. Ama biz konumuza dönelim. Diyor ki bir de kalkmış bu perişan haliyle şeye söylüyor. Özgür Özel'e söylüyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı peşinde koşmaya başlamış. Noktayı koyduk burada. Bir es verdik. Es verdik. Niye es verdik? Çünkü burası yorumlama gerektiriyor. Şimdi İmamoğlu'nun şeyi için daha önce yani aynı konuşmada ismini vermeden ister İstanbul'un belediye başkanı olsun, ister şu olsun bu olsun, Beytülmal'a el uzatmışsa, işte hırsızlık, rüşvet şu varsa biz onu yakasına yapışırız falan demişti. Şimdi bu cümle yani bu perişan haliyle, perişan hali dediği Özgür Özel'in halini tarif ediyor, öyle diyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı peşinde koşmaya başlamış.
Burada ne içerili biliyor musunuz? Satır arasında dedik ya, sözcükleri biraz kazıyalım, satır arasına bakalım, satır aralarına. Satır arasında İmamoğlu'nun adaylığı meselesini Erdoğan kapanmış sayıyor. Hani diploması iptal edildi, koltuğu elinden alındı, şirketi elinden alındı, özgürlüğü elinden alındı ama siyaset gündeminde düşmüyor. Bütün anketlerde hala Ekrem İmamoğlu birinci sırada çıkıyor. Yani böyle bir durum var. Cumhuriyet Halk Partisi de az farkla da olsa hala birinci sırada görülüyor. Şimdi bunu tabii küçümsüyor. Küçümsüyor ama şeyi adeta Özgür Özel'i, yani bizim A, B, C, D, E planımız işte hepsi İmamoğlu demesine rağmen, ama orada bir parantez açayım. Fatih Altaylı ile programında ya da diyerek, yani böyle ya da diyerek işte olamıyorsa Mansur Yavaş şey olur, ondan sonra aday olur, hemen şey yaparız, anayasayı değiştiririz, tekrardan başbakanlık sistemi gelir, İmamoğlu olur filan diye karmaşık bir şey söylemişti. Sonra onu tevil etti, geri aldı. Ondan sonra tek şeyimiz İmamoğlu dedi. Şimdi burada Erdoğan adeta Özgür Özel'i sen şey yapacaksın, Cumhurbaşkanı olmak istiyorsun değil mi diye adeta ittirmek istiyor. İmamoğlu'nu yok saydırmaya çalışarak. Devam ediyoruz ama aynı cümleyi tekrar edeceğim. Cumhurbaşkanlığı adaylığı peşinde koşmaya başlamış. Ondan önceki de aynı hevesle kurmadık masa, çalmadık kapı, basmadık düğme, önünde eğilip bükülmedik terör örgütü bırakmamıştı. Ama sonuç ortada. Cumhurbaşkanı olacaktı, şaibeli bir şekilde tarih oldu. Burada da bir kilit kelime var, şaibe. Şimdi burada Kemal Kılıçdaroğlu'nu tarif ediyor çok açık bir şekilde. Ondan önceki dediği zaten Özgür Özel'den önceki CHP Genel Başkanı, lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi o diyor ki Cumhurbaşkanı olacaktı, şaibeli bir şekilde tarih oldu. Şimdi bu şaibe lafını yine birkaç ay önce Erdoğan ortaya atmıştı. Erdoğan işte şaibeli bir şekilde Kılıçdaroğlu'nu görevden aldılar. Özel şaibeli bir şekilde geldi demişti. Bunun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu hemen dedi ki işte bunu Cumhurbaşkanı açıklasın, Özel açıklasın. Ortalık karıştı biliyorsunuz. Ortalık hakikaten karıştı. Cumhuriyet Halk Partisi içinde hizipler ortaya çıktı. İşte yok Kemalci, yok Özelci, yok şucu, İmamoğlucu filan diye kurultay yapıldı. O kurultay yapılırken kurultayın iptali için başvuru yapıldı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi içinden başvurular yapıldı. Ama o başvurular reddedildi. Ondan sonra işte kurultay yapıldı. Özel tekrar seçildi. Şimdi Dert onu tekrar iptal ettirmek. Burada bir kışkırtma daha var. Yani hani adeta Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle elini hani daha önce turbun büyüğünü çıkarmak için bir heybeye sokmuştu ya, oradan hani turbun büyüğü henüz bekleniyor. Ama o muhabbet kaldı artık. Şimdi bir başka şeye, CHP torbasına elini sokmuş, adeta karıştırıyor. Bakalım ne çıkacak diye. Burada hem Özgür Özel'i sen Cumhurbaşkanı olacaksın diyerek şimdiden tedavüle dolaşıma sokuyor lafı. Hem de adeta Kılıçdaroğlu'nu kışkırtıyor. Bak sen konuşmuyorsun, işler bir şekilde yoluna girmeye başladı mı demek istiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nu konuşmaya zorluyor. Yani bak sana bu kadar laf söylüyorum, hadi bakalım sen de laf söyle der gibi. Diyor ki, devam ediyor. Son cümleyi tekrarlayalım. Cumhurbaşkanı olacaktı, şaibeli bir şekilde tarihi o. Yine o şaibe lafını oraya yetiştiriyor ki hani adeta bir yerlere sinyal, böyle bak kurultay, iptal, özel olmasın filan gibi. Şimdi ne kapısını çalan ne de halini hatırını soran var. Bu da doğru değil ama öyle diyor. Bunun nefesi 2028'e kadar yetecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Eskiler keçiyi yardan uçuran bir tutam otmuş derler diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li siyaset girdabında telef olup gidecek. Şimdi burada bir rakibini çok küçümseme var. Rakibiyle dalga geçme var. Yani rakibi dediğim Cumhuriyet Halk Partisi, şu anda onun lideri de Özgür Özel. Küçümseme var. İmamoğlu'nu ki anketlerde hakikaten zaten Cumhuriyet Halk Partisi ilan etti bizim Cumhurbaşkanı adayımız diye, onu yok sayma var. Adeta hiç yokmuş gibi bahsediyor. Ondan sonra o var. Şeyi kışkırtma var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir kışkırtma girişimi var burada. Yani o da var. Ama sonra dönüyor dolaşıyor, şöyle bir şeye geliyor. CHP'de olup bitenleri başka türlü adlandırmak mümkün değil diyor. Mizah diyor. İzahı olmayanın mizahı olur diye mizah olarak şey yapıyor. Güya her işlerinde şeffaf olacaklardı. Ama gördük ki bantçı olup çıkmışlar. Bantçı olup çıkmışlar dediği bu hani Beşiktaş'taki bir otelde bantlamışlar ya kameraları. İşte jammer meselesi dün epey bahsettik. Ondan sonra ona gönderme yapıyor. Ona gönderme yapıyor. Buna da zaten Ali Mahir Başarır hemen cevap verdi. Biz bantçı olmadık, sen rantçı oldun. İşte deprem paralarını gittin 19 Mart darbesine şey yaptın filan diye cevap verdi. Bu siyasi polemikler bunlar. Ben çok fazla girmek istemiyorum biliyorsunuz onlara. Biz siyasi rakibimiz olarak giderek dibe batan CHP'den şikayetçi değiliz.
Bugün dediğini yarın tevil eden, sürekli tekzip yiyen, yalanlanan bir CHP Genel Başkanı bizim işimize gelir. Şimdi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Kendisi de zaten Sayın Cumhurbaşkanı da söylüyor konuşmasında. Yani işte mecliste sandalye sayısı olarak ikinci parti, en çok oyu olan parti diyor ama anketlerde ortada. Anketlerde bu arada size söyleyeyim. Yani benim gördüğüm anketlerde öyle hani Cumhuriyet Halk Partisi %5, %6 önde falan gibi bir şey yok. Açık söyleyeyim. Başa baş bir vaziyette. Hani hatta bugün görüştüğüm bir araştırma şirketinin yöneticisi dedi ki standart sapma sınırları içinde Cumhuriyet Halk Partisi önde. Yani bunun anlamı 1-2 puan diyor. Tam sonuç vermek istemiyorlar. Yani sadece abonelerine veriyorlar. Öyle bir durum var. Ben de saygı gösteriyorum. Ama görmüş olduğumu söyleyeyim. Yani sonuçlarını görmüş olduğumu söyleyeyim. Onlara verdiğim söz gereği ben de size aktarıyorum. Araştırmacının ağzından ki standart sapma sınırları, yani %1, %2 sınırı içinde Cumhuriyet Halk Partisi önde. Hani öyle çok arayı açmış gitmiş bir hali yok. Bu konuya ayrıca değineceğiz. Bu konuda ayrıca yayın yapacağız. Yani o söz size. Ondan sonra diyor ki biz siyasi rakibimiz olarak giderek dibe batan CHP'den şikayetçi değiliz. Şimdi şöyle bir şey söylüyor. CHP giderek dibe batıyor. Ama CHP haftada en az 2 kere meydanlara çıkıyor değişik yerlerde. Bir Anadolu şehrinde ya da bir Türkiye'nin bir şehir merkezinde, bir de İstanbul'un bir ilçesinde. Özgür Özel dün diyordu ki artık meydanlara çıkılmasını biz belirliyoruz. Bakıyoruz Adalet Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi öyle eskisi gibi kalabalıklar toplayan mitingler falan da yapmıyorlar. Hani diyeceksiniz ki seçim zamanı değil. Seçim zamanı değil de eskiden seçim zamanı mı bekleniyordu? Bir bahane bulunuyordu bir şeyler kitleleri toplamaya. Şimdi burada tabii Erdoğan'ın yaptığı hakikaten Adalet Kalkınma Partisi'nin zor durumda olduğunu, ekonomik kriz de bir yandan var. Merkez Bankası durumunu anlattım size az önce. Ondan sonra şey yapıp üste çıkmak. Yani bir Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ya da Ekrem İmamoğlu davası diyelim bütünüyle, sadece o değil çünkü. Ondan sonra bütün bu iş aslında savcıların hala doğru düzgün delil bulamadığı bir aşamada. Doğru düzgün yani önce tutukla sonra delil ara gibi, bir turp ara gibi bir şey var. Ondan sonra orada adeta üste çıkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde zaten o karışmaya hazır. Biraz daha karıştırma gibi bir yorumum var benim. Yani bu tabloya bakınca ben bunu görüyorum. Bunun da bir anlamı var. Önümüzdeki günlerde bu tür tartışmalar artacak. Ama neticede geliyoruz.
Erdoğan turp aramayı bıraktı. Şimdi CHP'lileri telef edecek bir muhabbete başladı. Bunu söyleyebiliyoruz bugün itibarıyla. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.